İlk dersimizde tüm programlama dillerinin yapı taşlarından biri olan sabitler ve değişkenler konusunu inceleyeceğiz. Sabitler içeriği sabit olan değer ve ifadelerin saklanması amacıyla kullanılırlar. Değişkenler ise program içerisinde üretilen değerleri geçici olarak saklama amacıyla kullanılırlar. İşin teorik kısmı güzel ama biz eğitimlerimizde bol bol program yazarak ilerleyeceğiz. İlk programımızda çember uzunluğu hesaplama programı olacak. Bu sayede sabit ve değişken kavramını ayrıntılı bir şekilde ele almış olacağız. İlk önce iki adet label nesnesi çekelim. Sonrasında text box nesnelerimizi çekiyoruz. Text box nesnelerini çektikten sonra işlevleri yerine getirmek adına bir adet buton yerleştirelim ve bunları isimlendirelim. Bize çemberin daire uzunluğunu hesaplamak için ne lazım? 2 pi r formülünden yarıçap lazım. Tabii bir de pi sayısı lazım ve de sonuç lazım. Butonumuzu da text özelliğinden biçimlendirelim. Hesapla adını verelim. Ben genelde programlarımı yazarken code behind tarafında zorlanmamak için bu komponentlerin isimlerini de değiştiriyorum. Properties panelinden Name kısmına TextBox 1 ismini vermiş bizim Visual Studio'muz. Bunu txt yarıçap olarak hatırlaması kolay olsun diye değiştiriyorum. Sonuç kısmını da yine txt sonuç olarak isimlendirelim. Butonumuzu da yine Visual Studio Name kısmına buton 1 olarak default bir değer atamış. Biz bunu buton hesapla olarak değiştirelim ki Code Behind tarafında bunları daha rahat seçebilmemiz için. Hesaplanın eventlarından click olayına geliyorum. Yani butonun click olayına kodlarımı yazacağım. Bakın, code behind diye bahsettiğim kısım burası. Buton hesaplanın click olayına kodlarını yazıyor bana. Öncelikle bir sabit tanımlayalım. Sabit için tanımlama kodumuzun adı const, double değişkenimizin veri tipi pi diyelim.
Pi sayımız kaçtı? 3,14'tü. Bu sabit. Pi sayısı biliyorsunuz ki değişmez. O yüzden const komutuyla ben bunu sabitledim. Fakat bize değişkenler de lazım. Yani yarıçapı, her dairenin yarıçapı haliyle değişiyor. Ve yarıçap sonucunda meydana gelen genel toplam ya da genel çarpım diyelim. Genel çarpım da değişeceği için sonuç da değişken oluyor. Yarıçap diyelim ya da global temsilidir bu yarıçapın. R harfi, R olarak isimlendirelim. Değişken ve sabitlerimizi tanımladığımıza göre artık çemberin uzunluğunu hesaplayan fonksiyonu yazabiliriz. Fakat öncelikle değişkenlerimize değer atamamız lazım. Haliyle biz sabit olarak belirlediğimiz pi'ye 3,14 değerini verdik ama sonuç ve yarıçap bir değişken olduğu için onlara henüz değer vermedik. Fakat pi sayısını sabitlemiş bulunduk. Şimdi değişkenlerimize değer aktarma aşamasına geldik. R bizim yarıçap değişkenimizdi. Bunun bilgisini biz arayüzdeki txt yarıçap.text'ten alacağız. Double nokta parse txt yarıçap.text yazıyorum. Burada txt yarıçap komponenti içerisindeki yazıyı R değişkenine aktarmış oldum. Bu da demek oluyor ki arayüzden txt yarıçapa ne girilirse girilsin bunu yarıçap değişkenine yani R değişkenine aktarmış olacak. Sonrasında sonuç da bizim bir değişkenimizdi. Sonucu da tabii hesaplatmamız lazım. Hesaplama için ne yapmamız gerekiyor? 2 pi r. 2 çarpı pi çarpı r. Bu da bizim sonuç değişkenimiz. Sonuç yarıçapa göre değişen bir şey olduğu için haliyle sonuç da bir değişken. Biz bunu hesaplattık. Fakat hesaplattıktan sonra bunu arayüzde görebilmemiz için txt sonuç nesnesine sonuç değişkenindeki veriyi aktarmamız lazım. Bunun için de txt sonuç.text yazıyorum. Veriyi convert ederek txt sonuç nesnesine sonucumuzu aktarıyorum. Programımızı yazdığımıza göre start diyerek başlatabiliriz.
Evet. Yarıçap uzunluğu olarak misal veriyorum 2 girelim. 2 girdiğimizde 12,56 olarak hesapladı. İsterseniz hesap makinesi vasıtasıyla da kontrol edelim. Biz yarıçapı 2 girmiştik. 2 zaten sabitti. 2 çarpı pi sayısı 3,14'tü. Çarpı yarıçap olarak da 2 girdiğimize göre hesaplayalım. 2 pi r 12,56. Yarıçapa 5 değerini verirsem hesaplama ne olur? 31,14. Onun da sağlamasını yapmak için yine 2 çarpı pi çarpı r 31,4. Sonucun doğru olduğunu teyit ettik. İsterseniz bir de runtime debug yaparak bunu kontrol edelim. Start diyorum. Kırmızı işaretçiyi koyduktan sonra, ki buna programlama dillerinde breakpoint denir. Program çalışırken değişkenlerimin hangi değer aldığını breakpoint nesnesi sayesinde görebiliyorum. Yarıçapa demin 5 demiştik. Yine 5 diyelim. Hesapla dediğimiz anda bakın buraya konumlanıyor. F11 tuşuna basarak satır satır okumaya başlayalım. F11 tuşuna basıyorum. R'nin üzerine geldiğimde bakın R'ye 5 girdiğim görünüyor. Bir daha F11'e basıyorum. Sonucun 31,4 olduğunu görüyorum. Tekrar F11'e bastığım zaman yine program açılıyor. Açıldıktan sonra ben yarıçapı değiştiriyorum. Bakalım değişkenimizin içerisindeki değer değişecek mi? Hesapla diyorum. Hesapla dedikten sonra F11'e basmam gerekiyor. Bastım. Bakın gördüğünüz gibi değişken değişti. Sabit, sabit kaldı. Sabitle değişken arasındaki fark sadece const komutuyla belli oluyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.